Sakarya'nın Karasu ilçesinde önceki gün serinlemek için denize giren on altı yaşındaki Efe Erdem Sevinç boğularak can verdi. Efe'nin Mattia Ahmet Minguzzi'nin yakın arkadaşı olduğu öğrenildi. Ailesiyle İhsaniye Mahallesi'nde cankurtaranın olmadığı sahile gelen on altı yaşındaki Efe Erdem Sevinç, denize girdikten bir süre sonra gözden kayboldu. İhbar üzerine bölgeye sağlık, UMKE, jandarma, sahil güvenlik ve cankurtaran ekipleri sevk edildi. Sevinç, ekiplerce yapılan aramada bulunarak sudan çıkarıldı. Sağlık ekiplerince yapılan kontrolde Sevinç'in yaşamını yitirdiği belirlendi. Sevinç'in cenazesi, Karasu Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Efe'nin Kadıköy'de alışveriş yapmak için gittiği bit pazarında bıçaklı saldırıya uğrayan Mattia Ahmet Minguzzi'nin arkadaşı olduğu ortaya çıktı. Mattia Ahmet Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi, sosyal medya hesabından Efe'yi paylaşarak, "Oğlum Efe, Ahmet'in yanına mı gittin sen, yandım oğlum yandım" ifadelerini kullandı. Memleketi Erzurum'a gönderilen Efe Erdem Sevinç'in cenazesi, bugün ikindi namazına müteakip Oltu ilçesinde kılınan cenaze namazının ardından aile kabristanlığında toprağa verildi.